Oldu.
Benim oyuncağım var benim.
Azıcık mı oyuncağın var senin?
Hı hı.
Bak bakalım.
Aa.
Ay oyuncağım var benim.
Bak.
Aa.
Beni çekme.
Aa bak ne geldi? Almış mı?
Yeni oyuncak.
Aa ne almış baba?
Yeni oyuncak.
Ne?
<laughs>
Beğendin mi?
Git aç bakalım, almış mı baba?
Almış.
Ne aldım bak bakalım.
Ağlama. Ağlama ama.
Ben böyle oyunda gidiyorum ama artık oyuna gitmiyorum. Ben oyunda gidiyorum.
Bir sürü aç bakalım içinden ne çıkacak, kocaman
Bir bak bakalım.
Ne?
bir sürü.
Acaba.
Açar mısın?
Ne?
Hadi açalım mı?
Sen?
Açalım hadi. Açalım hadi Mete.
Tamam mı onu buraya?
Baksana ama üzerindekilere bakar mısın? Dondurma makinesi almış sana. Bak böyle kaşıkla dondurma yapacağız. Buradan dondurma şelalesi akıyor. Bak bunlar da rengarenk dondurmalar yapacağız. Açalım mı?
Hı hı.
Hadi açalım.
Ben seni biraz açarsak olur.
Heh. Ya bak ağladığına değmedi, gördün mü?
Hayır.
Ne çıkmış içinden, çek bakalım. Çek çek bakalım. Aa, vay canına, kocaman bir oyuncak bu. Meteciğim.
Efendim, beyaz var.
Ay bir sürü baksana ne renkler var. Aa, açalım mı Mete?
Bak gidiyor bak.
Baksana bir sürü parçası var bunun. Bir sürü bak dondurma şeklinde. Bakar mısın? Çilek var. Çilek yapacağız. Mandalina var bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane.
İki, üç, dört, beş, altı, yedi, altı,
Hadi açalım şimdi. Hangi renkle başlayalım?
on bir, on,
Hangi renk açalım Mete?
beş bu da. Ya, beyaz doldurma.
Hadi beyaz dondurma yapalım.
Peki ya yapın. Ananas.
Bu beyaz dondurma rengarenk, bakar mısın? Bak. İçinde renkli çikolata parçaları, meyve parçaları var. Gördün mü? Gördün mü? <laughs> Şimdi ne yapıyoruz? Bence buraya dolduruyoruz. İyice doldur onu.
Bastır oğlum içine. Böyle. Bak şimdi. Bunu buraya. Bunu buraya koy. Heh. Al bunu. Al. Buraya yerleştir. Şunu bir basacaksın. Hadi. Bas bakalım. Bas. Kolu aşağıya indir. Aşağıya bastır kolu. Bak aşağıya bak, aşağıya bak, aşağıya, aşağıya. Bak dondurmamız çıkıyor aşağıdan, gördün mü? Bu şekilde dondurma çıktı aşağıdan. Koparalım mı?
Koparayım.
Hop.
Kopardı.
Dondurmamız şekil oldu. <laughs> Gördün mü?
E bir de ananas yapayım mı?
Kaşık doldur buna. Kaşık doldur dondurmana. Bak böyle yeşil mi verelim? Yeşil, aa, maviymiş kabı. Mavi. Çekiyor musun? Mavi bak. Mavi kaşık koyalım. Hoppa. Ay durmadı. Heh, bu şekilde dondurmamız hazır. Gördün mü? <laughs>
Bir de peki yapayım mı?
Hadi ne renk yapalım?
Dondurmamızı ananas.
Ne renk yapalım ananası? Turuncu yapalım mı?
Aşağıya. Şey uyuyor.
Sarı. Bu dondurma için renkli. Bunun gibi renkli olduğu için istersen bununla yapalım. Açalım mı turuncuyu?
Hı hı.
Hadi. Açtık. Bakalım hangi şekiller var burada. Al bakalım Mete. Şuna bir deneyelim mi? Nasıl olacak? Küçük bir hamur kopar elindekinden. Elindekinden küçük bir hamur kopar. İçine dolduralım. Birazcık daha hamura ihtiyacımız var. Elindeki hamurdan birazcık daha dolduralım. Şimdi kapağını kapat ve bastır. Hı. Kaldıralım bakalım ne olacak. Aa.
Ananas.
Aa, ananas mı oldu?
Hı hı.
Bakalım.
Bak ananas.
Göster babaya.
Bak.
Şöyle. Bu şekilde şekil oldu. Dondurmamızı süsleyelim mi bununla?
Hı hı.
Ay, ananaslı dondurma yaptı Mete.
Hı hı.
Şimdi ne yapalım? Şunu deneyelim mi? Şunu deneyelim mi?
Hı hı.
Hadi o zaman. Bunun içine, bunun içine hamur koyalım.
Bunlar çocuk göre mi?
Evet, çocuklara göre dondurma. Çok güzel oldu.
Ah, bunu koyuyorum.
Nereye götürüyorsun?
Ah.
<laughs>
Bu suyu bunu koydum. Bak bu benim için.
Erimesin diye mi?
Sen şimdi bu taraftan oyna. Şöyle. Ben sana hamur vereyim, tamam mı? Ah. Şimdi mor hamur deneyelim biraz. Bunun içine doldur. Doldur bakalım içine. Ah. Doldur bakalım. Ne kadar sığıyor bakalım. Hı. Yetti mi o? Biraz daha mı ekleyelim?
Yetti. Buna yetti.
Tamam. Şimdi bununla bastır bakalım ne olacak. Bununla aşağıya doğru bastır. Ay geliyor geliyor. Sen bastır, geliyor. Bastıramadın mı?
Batırmadım.
Bastıralım bak şimdi. Aşağıdan geliyor, gördün mü? Şimdi şöyle tekrar çıkartıp biraz daha hamur koyalım. O öbürünü, şunu.
Bunu koyayım.
O onun aleti. Onu da yaparız. Oo, ne güzel oldu bak. Hemen buradan alıyoruz bunu. İşte külah dondurma yaptık Mete. Bak.
Var. Mor.
Mete bak, külah dondurma yaptık. Şimdi bu külah dondurmamızı burada süsleyelim mi?
Hı hı.
Bu süsleme parçası, biliyor musun? Bak bunu buraya yerleştiriyorsun. Takıyorsun dondurma yaptıktan sonra. Buraya da hamur koyuyoruz. Buraya ne renk hamur koyalım biliyor musun? Bence turuncu vardı ya elimizde. Turuncu hamur yerleştirelim. Çünkü turuncu hamuru açmıştık. Morun üzerine de güzel olabilir. Şunu şöyle yapalım.
Hayır.
Heh, sık şimdi onu.
O oyuna yeter.
Döndür kolu. Döndür böyle bak. Döndür aşağıya. Döndür, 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 döndür. Aşağıdan dökülecek şimdi. Bak şimdi dondurmanın üzerine. Yap yap sen yap. Döndür. Bu tarafa doğruydu. Bu tarafa döndür. Döndür. Bak aşağıya, bak aşağıya. Bak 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 bak. Parça çikolata gibi düştü, gördün mü? Dondurmamızı süsledik. Bak. Dondurmamızı süsledik. Çok lezzetli gözüküyor. Şunları da şu tarafa süsleyelim.
Bu.
Sen de süsle üzerine. Ay çok güzel. Ben bayıldım buna.
De, bir de sokak kar yapayım.
Hadi portakal yapalım. Turuncu parçaları buradan toplayabilirsin bak. Buradakiler fazlalıkları alalım.
Portakal neredeydi?
Çok.
Görebiliyor musun?
Burada çok var.
Bak bakalım portakal şekli nerede?
Bak. Bir de çok kaka yaptım.
Portakalı da koyalım üzerine yavrum. Ay çok güzel oldu. Portakallı
Bir de hoş, bir de oduma.
dondurma. Orman meyveli, havuçlu, meyveli bir dondurma külah. Buyurun erimeden yiyebilirsiniz.
Hı.
Yesene mahsusçuktan Mete. Mete, Mete mahsustan yesene.
Bunu
Yala böyle. Em, em. Mahsuscan ye, gerçek yalama ya. <laughs> Çok lezzetli mi?
ee, bunu da kaçı koyayım mı?
Bunu ne yapalım? Kaşık mı? Olur. Kaşık koyalım buna da. Böyle. Ay çok güzel oldu. Şimdi ne yapsak? Bak şunun üzerinde şekiller var.
Bu şeyi de gitti.
Mesela mesela bir tane şundan yapabiliriz. Bak burada bir şekil var. O şekillerden yapabiliriz. Aa, ben bir tane ayıcık yaptım Mete.
Ben de bir şeker yaptım.
Bakabilir miyim şekerini?
İşte şekeri.
Oo, çok güzel bir şeker.
Bak bir şeker.
Ben de bunu deminki tabaktaki dondurmamız nerede? Tabak dondurmamız erimesin diye buzdolaba götürmüştün. Heh, onun üzerine süsleyeyim diyorum. Bu şekilde. Bu şekilde süsledim. Yani bu şekilde oynuyoruz oğlum. Şekilleri var. Kaşıkları var. Çok şeker.
Bunu bunu buraya da yiyelim. Sabah değil.
Bununla nasıl yapılıyor biliyor musun? Mete, bu kaşık da dondurma kaşığı. Tabaklara doldurmak için. Gel onu da öğreteyim. Mete bak şimdi böyle yapıyoruz. Bak şimdi. Böyle alıyoruz dondurma kaşığımızı. Dondurma kaşığımızı alıyoruz. Böyle içine batırıyoruz. Bu şekilde dondurmamızı çıkartıyoruz içinden. Bak bunu böyle dondurmayı böyle bırakıyoruz içine. Gördün mü? Bununla alınıyor. Dondurma kaşığı bu. Bununla çıkartıyorsun içinden. Biz bunu daha çözeriz. Tam olarak.